Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ege, namı diğer HyperV. Bugün Scarlet Nexus'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hepinize iyi seyirler dilerim ki dışarıdan ses ediyor, bir bakıp geleyim hemen. Normalde göreceğiniz üzere burada ikinci, üçüncü bir kayıt oluşturdum. Bunun sebebi şu. Oynadım, çektim, 40 dakika video oldu. Program çöktü. Dosya MP4 olduğu için de kurtaramadım. Şu an 2 saattir ona uğraşıyorum. Yine de başaramadım. Olmadı. İçim acıdı. Oturdu. Tam tam şuraya oturdu. Onun için bu kısımları şu noktadan itibaren alıp maceramıza kaldığımız yerden devam edelim. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Bu arada bugün TYT'ye girdim. Yani o matematikteki Faruk muydu, Furkan mıydı? Sen bir daha şeye gitme ya. Bir daha müziğe gitme. Hiç kimse için iyi olmuyor çünkü. Gerçekten hiç kimse için iyi olmuyor. Abi bir vazo sorusu vardı. Hani şey değil bak, zor değil. Hani değerleri yerine geçirdiğin zaman yapıyorsun. O konuda bir sıkıntı yok. Sıkıntı şurada başlıyor. Ben o soruya 10 dakika güldüm. Ben bir soruya 10 dakika güldüm. Ay, ses çıkarmamaya da çalışıyorum ama soru çok saçma. Kitapçıklar açıklandığında şey yaparsınız, bakarsınız.
怪異警報？今朝の 怪異予報だと襲撃レベル は ゼロだって言ってたのに。
Abi o vazo <laughs> sorusu gerçekten o kadar saçmaydı ki. Yani sırf koymak için vardı ya. Sırf zor bir şey koyalım diye.
怪異が街の中に。
Bunlar gökten geliyor. Evet ya, keşke ilk anki heyecanımla şey olsaydı. Bu arada kumanda titriyor. Kumandayı çok sağlam titreştir yapmışlar. Buket abla.
転送警報だ。スカーレット・ガーディアンの出撃か。
Kızıl gardiyanlar nerede? Geldiler. Dım dım dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım.
セプテントリオンのカレンと吹雪だ。
Karen ve Fubuki. Dışarıdan da kediler kavga ediyor. Çok güzel. Karen Travers. Kumandan. Fubuki Spring.
セプテントリオンのカレントラバース連隊長と吹雪スプリング連隊長。
İlk çektiğimde burayı şey demiştim.
カレン連隊、吹雪連隊、プラン A だ。
Bu adam muhtemelen en büyük işi yapıyor.
展開。
Yanındaki de kızların ilgisini topluyor diye.
民間人 はシェルターへ。
Öyleymiş. Yani bu karakterin gücü çok OP.
さすがセプテントリオン。ここはあの人たちに任せておけば大丈夫ね。
Onu göreceksiniz biraz da, karakterin gücü gerçekten çok OP.
お姉ちゃん、シェルターへ避難しましょう。
Hadi sığınağa gidelim.
急ぎましょう。
Burada yapabileceğimiz bir şey yok. Dım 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 dım. Şuradan geçerken şurada item çıkıyordu ama alamıyordum. Geçirmiyor çünkü. Aa. Allah benim kayıttan çektiğim ne ya. Aynı yerlere oynamak sıkmıyor ama o ilk tepkiler çok güzel ya.
ブレインイーター？
Beyin yiyen mi?
怪異みたいに脳みそを食べるの？
Yani diğerler gibi beyin mi yiyor?
違うよ。カレンさんは人の超能力をコ ピーできる超能力者なの。
Onun gücü diğer
だから一人でいろいろな超能力を使えるすごい人なのよ。
Psynokileri güçlerini kopyalamak. Çok fazla güç kullanabiliyor. Bunun için bu kadar OP. Çünkü şey abi ya, bir hikayede, bir oyunda, herhangi bir şeyde bir karakter başkalarının güçlerini bir şekilde alabiliyorsa
セプテントリオンの人たちって本当 に強いんだね。
aşırı OP oluyor. Yani hiç kaçarı yok.
テレビを見ている場合じゃないわよ。
Çok nadir bir iki durum hariç.
早く避難しないと。
Onun dışında karakter OP değilse yazar karakteri sevmiyordur abi. Gerçekten vardı, yazar karakteri sevmiyordur.
お姉ちゃん、危険だわ。私たちまだ正規隊員じゃないのよ。
Çok tehlikeli. Biz daha ekipten değiliz, birlikten değiliz.
だけど あの人を見捨てるなんてできない。今カ イと戦える超能力を持ってるのは私たちだけだもの。
Bir insanı ölüme bırakamayız. Burada diğerlerle dövüşebilecek sadece biz varız.
お姉ちゃんがあの人を助 けたいなら私が行くわ。
Eğer onu kurtarmak istiyorsan
私も行く。
わかったわ。
geliyorum.
じゃあお姉ちゃんは右を、私は左を叩く。
Sen sağa al, ben solu.
うん、わかった。
Anlaşıldı.
お姉ちゃん、決して無理はしないで。深追いは禁物よ。うん、わかってる。でも怪異の数が多いわ。
O vurmamıştı sefer.
逃げきれない人が出る。わかったわ。もう少しみんなが避難す る時間を稼ぎ ましょう。
Oh, ikisini de aynı anda kestim. Ne tatlıydı be.
ここは危険です。す ぐにシェルターへ避難してください。
Burası güvenli değil. Lütfen sığınağa gidin. Acele edin.
はい、ありがとうございます。
Teşekkürler, teşekkürler.
お姉ちゃん、まだ怪異がいるけど、やる？
Hala diğerler var. Hazır mısın?
うん。他に被害が出ないようにしなくちゃ。
Kimsenin incinmediğinden emin olacağız.
じゃあ怪異を殲滅するわよ。
Olmalıyız. Use item, bunu gördüm ben.
怪異、何体ぐらい入り込んだのかな。
わからない。とにかく油断しないで。見つけ次第片っ端から叩いていくわよ。
了解。
Perfect dodge. Bunu tam yaptığın zaman
こんなところに。
Buket abla çiçek tükürüyorsun, ayıp olmuyor mu?
次は。
Oh. Bir rahatladım var ya. Hiç sıkmıyor bu arada tekrar oynamak. Ama işte o ilk tepkiler böyle yani spoiler yemiş gibi oluyor şu an. Yo, direkt gibi değil. Oluyor.
かさねちゃん、あの二人さっきスメラギ 寮で見かけた。
Kasana. Bunlar onlar. Şey. Tom. Türbede gördüklerimiz.
10秒後に怪異が。
Şimdiden 10 saniye sonra.
ええ、あの二人 やられるわね。
Evet, başları dertte. Ben de görebiliyorum. Diğerler gökten yağıyor bu arada, şey değil hani sağdan soldan falan fışkırmıyorlar.
お 姉ちゃんは飛ばされたやつを回収して、私はあの怪異を叩く。
Sen düşmüş olanı al, onunla ilgilen.
了解。
Ben savaşa dahil olayım. Aa, çok güzel. Bir rahatlama geldi. Araba da güzelmiş bu arada. Tesla mı?
民間人
Bu garip.
じゃないわよね。
Sivilsin.
あれ、
Ha?
君。
あなた、海抜軍よね。
Sen OSF'den misin?
あ、いや、俺は訓練生で。
Yo, ben çömezim.
そう。
Ya da çömez diyeceğim kecitlere.
ど ちらにしても目的は同じね。
En azından hedefimiz aynı.
目的って。
Hedef derken aptal mısın?
あなたバカ。
は？
Ha? H'yı neden çeviriyorsam? Bir şey geliyor.
何が？
Ne gidiyor? Evet, aptal.
行くわよ。
え？
Gidiyoruz.
ああ。
Tamam. Düm düm.
君も海抜軍だよね。ブレイントークできるんだし。
状況わかってる。怪異を倒してからにして。
Aa, kurtaramadı.
危なかったわ。こんなところね。
Bir şey merak ettim. Yok, yukarıdan aşağı çökme şeyi yok, saldırısı yok.
お疲 れ様。これ でこの辺りの怪異反応は全部潰したと思うけど。
Eline sağlık.
そうね。
Görünüşe göre buradaki diğerlerinin hepsini hallettik.
かさねちゃん、さっきの男の子 救 助してきたわよ。
Ben bu elemanı kurtardım.
ナギ、無事だったか。
Nagi iyisin.
ああ、このナオミちゃんに助けられてな。
Naomi kurtardı beni.
くっそー、かっこ悪い。
Adam aptal gibi gözüküyor ha.
怪我がなくてよか った。
Merak etme, sadece gözükmüyorsun. İyi olduğuna sevindim.
お姉 ちゃん、ありがとう。
Sağ olasın abla.
え、二人は姉妹なの？
Aa, siz kardeş misiniz?
ああ、二人とも俺らと同じ 海 抜軍の訓練生なんだって。
Onlar da bizim gibi çömez.
改めまして、俺はナギカーマン。
Ben Nagi Karma.
こっちはユイとスメラギ。
Bu da Yuti Sumeragi. Aa,
私はナオミです。ナオミ・ランドール。
ben Naomi.
この子は 妹の。
Naomi Randall. Bu benim kız kardeşim, küçüğüm.
カサネランドール。
Kasana Randall.
君たちか。余計なことをしてくれたのは。
Demek ki bütün sorunu çıkaran sizdiniz. Arashi Spring. Spring soyadı geçmişti değil mi?
スカーレット・ガーディアンの活躍によって怪異は一掃された模様です。
Kızıl Gardiyanlar diğerlerinin işine baktı.
何？
竜神区での怪異討伐戦、見事な勝利でしたね。
え、あの、
もしかしてこれって勝利インタビュー？
Bu hani zafer şeyi mi?
そうですよ。今 のお気持ちは？
Hani yayını desem olur mu?
誰？
Olur galiba. Ne? Hop, TP attık.
ここならゆっくりお話ができそうですね。
Burada konuşabiliriz.
あの、一体何がどうなって。
Hatta burada konuşmalıyız. Neler oluyor? Ha, bu arada bir şey öğrenmiştim.
僕 は ルカ・トラバースです。
Ekranı böyle sağ sol yapabilir. Abi mükemmel değil mi ya?
セプテントリオン訓6頭のルカ・トラバースさん。
Motion blur, motion sickness olanlar için özür dilerim şimdiden.
そんな風 に呼 ばれるとちょっと恥ずかしいんですけど。
Ama çok güzel.
でもその通りです。あなたたちは訓練生ですね。
Hepiniz çömez misiniz?
身元を紹介しますから、パーソナルポートを開放してください。
Kişisel verilerinizi açın. Hepsini doğrulayayım.
ありがとう。素直なのはいいことです。4人とも海抜軍訓練生で間違いないですね。
Dördünüz çömezsiniz.
ダメですよ。訓練生が勝手に怪異と 戦闘するなんて。
Çömezler diğerlerle savaşa girmez. İzinleri yoktur.
すみません。
Üzgünüz.
空白地帯に怪異の侵入を許し、市民に被害を出しかけたのは怪異討伐軍側 の落ち度では？
OSF yukarıdan gelen herhangi bir hava savunması, o tarz bir şey için bunlardan sorumlu değil mi?
かさねち ゃん、そんなこと言ったら ダメよ。
Kasane böyle söylememelisin.
その通りですけれど、なか なか手厳しいですね。
Kelimeler acıttı fakat haklısın.
カサネ・ランドール訓練生。各自言いた いことはあるでしょうが、ひとまず怪異討伐軍本部へ出頭してください。
Kurese şey ya. Birinci sınıf. Değil mi?
マスコミとの接触は避けるように。
Yeni katılanlar böyle birinci sınıflar.
いいですね。
了解しました。
あれは。
Bu
ああ、戦死者です。警備をしていた海抜軍が2名やられました。
savaşın kayıpları. İki operatör kaybettik.
資格検閲されていると思いますが、無理に見ない方がいいですよ。
え、なんでですか？
Sansürlendi ve bakmamamız daha iyi olur.
怪異は人間の脳を食べるから。
Çünkü diğerler insan beyni yer.
ええ。首なし死体を見るのは精神衛生上あまりよろしくないでしょう。
Evet. Kafasız bir bedene bakmak
想像しちゃったよ。
zihin sağlığınıza zarar verebilir.
テレポートかアポートで運べばいいのに。
Sadece düşünce
遺体安置所までは距離が遠すぎますし、超能力も万能ではありません。
onları ışınlamalısın dedi de şimdi güçleri açıklayacak.
ちょうどいいから少し話しておきましょうか。ご存知でしょうが、一人の超能力者が使える超能力は一種類のみです。
Her kişi bir tane güç kullanabilir.
た だそれぞれの超能力には個性と適性があります。超能力の種類はもとより、強さや 弱さも人それぞれだ。
Güçlerin türü olduğu gibi hepsinin hani iyi olduğu ve kötü olduğu yönler vardır.
それを軍隊として 運 用するた めには、デバイスにも頼るし、脳への負荷も減らす必要があります。
Bunları savaşta kullandığımızda ya da başka bir şeyde kullandığımızda beyne stres yüklüyor.
ですから、超能力を 使 わ なくてもできることや優 先度の低い ものは人の手を使って行うんですよ。
O stresi salmamız gerekiyor.
あ、はい、すみません。
では僕はこれで失礼しますね。
O zaman ben gidiyorum. Bana müsaade.
私たちも怪異に負けたらあんな風に。
そんなことはさせないよ。
O biz olabilirdik.
同じ567期だろ。
Böyle bir şeyin olmasına izin vermem.
一緒に頑張って超 能力を磨いていこう。
Hepimiz 567.
あ、はい。
sınıftayız değil mi? O kadar şey yapmadım ki orada.
それ以 前にお姉ちゃんのことは私が守るわ。行 きましょう。
Endişelenme, ben seni korurum.
え、あ、それじゃあ、ユイトさん、ナギさん、失礼します。
O zaman görüşürüz Yuito Nagi.
どうしたの、かさねちゃん。あの二人と一緒に本部に行ってもよかったのに。
Oğlum, ablamız niye böyle?
ダメよ。あの二人、厄介事しか持ち込まなそうだもの。
Çocuk. O ikisiyle niye
あまり関わらない方がいいわ。
だけど。
merkeze gitmedik dedi.
もしかして、あ のユイトってや つが気になるの？
Onlar sadece sorun çıkarıyor dedi.
え？
O Yuito denen elemandan hoşlanıyor musun?
ほら、スメラギ寮で見かけた時から、ちょっとかっこいいかなって思ってたから。
He, sevimli olduğunu düşünüyormuş.
そう。
Türbede gördüğünden beri.
じゃああの男がどんなやつか 素性 を調べておくから、それまであまり接触しな いように。
O zaman onu kontrol edeceğim. Boğulana kadar ondan uzak dur.
え、素性って、ユイ トさん、スメラギ家の人間でしょ？
Kontrol mü? O bir Sumeragi.
スメラギ家？
ほら、評議会議長の。
ああ、評議会議長の息子なのね。なら調べやすいわ。
Yöneticinin başkanının çocuğu.
かさねちゃん。
いいの。お姉ちゃんは少し抜けているところがあるから、私に 任せて。
Öyle şeylere dikkatini vermene gerek yok.
さあ、とりあえず本部に向かいましょう。
Bırak ben yapayım. Şimdilik merkeze dönelim.
あ、かさねちゃん、待って。髪飾りが曲がってる。
Saç tokan kaymış. Ha?
直してあげるね。
Hadi senin için düzelteyim.
うん。これでいいかな。
ありがとう。
こちらこそありがとうね。いつもつけてくれてて。
Aklımda hala o soru var ya.
かさ ねちゃんの趣味じゃないと思うのに。
お姉ちゃんが作ってくれたものなら何で も好きになるわ。
Benim için yaptığın şeyleri seviyorum.
それに、これは姉妹の証でしょ？
Bu kardeş olduğumuzu gösteriyor değil mi?
うん。
Bu arada gerçekten kardeş olmayabilirler onu.
姉妹 でお揃い。ずっと大事にしてくれる と 嬉しいな。
O batıyor şu an bana. Bunu diyorum, burada skill tree'miz var. Skill tree. Yetenek ağacımız var. Buradan şunlara bakmıştım geçen sefer. Bu çift zıplama. Bu hani %5 atak veriyor. Üstüne psikokinezi. Adama bir şey fırlattığınız saldırıların atağını arttırıyor. Bu %30 canın altına indiğinizde %20 daha fazla hasar verip %20 daha az hasar alıyorsunuz. Bu çok broken gelmişti bana. Support'ta ama çok broken ya gerçekten de. Bu nasıl support bu arada? Bu support'un son ağacı çünkü. Yani son kısmı. Aa, spoiler mı yedim ben yanlışlıkla? Abicim senden save alsam mı? 20 dakika olmuş. Herhangi bir ihtimale karşı videoyu burada kesmek zorundayım. Ah, havalar keşke bu kadar sıcak gitmeseydi ya. Önceki video 40 dakika olmuştu. Ne güzeldi o ya. Bu noktaya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Muhabbetimi hoş bulduysanız, oynadığım oyunları sevdiyseniz kanala abone olup bir tane de beğeni atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.